Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığın gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtın işte, bitti gitti, yalan güneşle son bulur aşk, yine yansın her şey. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydın, tanıdığın gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtın işte, bitti gitti, yalan güneşle son bulur aşk, yine yansın her yer. İki kadeh şarap olsak, birbirimize bakıp da sarhoş olsak. Artık değilim sana tutsak ya da kapamam belki de asla. Gelmem asla artık resmin duvarına asma. Karıştır rüyalar, boynumda günahlar, sırtımda hançerle kazılı bütün yalanlar. Sırtıma hançeri bin kez vur, yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup, yeter bir kez onu hissetsem. Hayır hissetmem, kendimi tanımıyorum bazen. Eğer bir gün geri dönersen bir daha beyaz sayfaları pisletmem artık kalbimden. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydın, tanıdığın gibi kalsaydın ne olurdu. Koş kaçtın işte, bitti gitti, yalan gülüşle son bulur aşk, yine yansın her şey. Çık çık saklasaydın, bana öyle bakmasaydın. Keşke tanımasaydım, tanıdığın gibi kalsaydın ne olurdum. Koş kaçtın işte, bitti gitti, yalan gülüşle son bulur aşk, yine yansın her şey. Yak. Neden inandım kalbim tüm içindekileri dökene dek? Var mıydı sence başka seçeneğim? Bir gün öleceğim seni düşünerek. Üzülme hiç, gülümse tek. Tek kadınmış gibi bak gözlerime. Sözün meleğim gökyüzünde hep. Ölene dek seni seveceğim.
Yeni Heinz.